Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlar, fıkıh derslerimizin yedincisinde birlikteyiz. Bu dersimizde Kur'an'ın manasını, Kur'an'ın anlamını kelime olarak soruyorsunuz. Buna cevap vermeye çalışacağım. Kur'an sevgili peygamberimize inzal buyurulan, tevatüren nakledilen anlamına gelir en başta. Musaflarda yazılı bulunan ve tilavetiyle taabbüt olunan kelam-ı muciz ve nazm-ı celil'in adıdır Kur'an. Usulü fıkıh erişilmez bir belagat, aynı zamanda müthiş bir fesahat numunesi olan Kur'an, Arapça nüzul etmiştir. Onun beyanı mucizdir, üslubu bediidir. Bunda hiç kimse şüphe etmemiştir. Buna inkara hiç kimse yanaşamaz, yanaşmamıştır, yanaşması imkansızdır. Kur'an-ı Kerim'in nurlu sayfelerine göz attığımızda onun beli ve selis ayetlerinin yüksek ahengi ve ruhları kendine çeken belagatı karşısında herkes hayran kalır. Nazm-ı Celil'e bu isim Hazreti Allah tarafından verilmiştir. Kelimenin din ve lügat manalarını kamus e, mütercimi e, Asım Efendi'nin e, kitabından sizlere e, aktarmaya çalışacağım inşallah. El-Kur'an, e, Tenzili Aziz ve Kitab-ı Mübin ismidir ki e, Hazreti Cebrail vasıtasıyla sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e nüzul olmuştur. İnzal buyurulmuştur. Besair'in e, beyanına göre Kur'an lafzı e, rüçhan mastarıdır. Cem ve zam eylemek manasına badehu Hazreti Peygamber'e nazil olan Kitab-ı Mübine alem e, adeta bayrak isim olmuştur. Sureleri cem ve zam eylediği için yahut kasar ve emir ve nehi ve vaat ve vaid gibi halatı yahut cemal ulumunun semere ve asarını cami olduğu için e, bu El-Kur'an ismi e, Cenab-ı Hak tarafından kitabımıza verilmiştir. El-Kıraat kitabet vezninde ve El-Kur'an rüçhan vezninde okumak tilavet manasındadır ve bir nesneyi biriktirip birbirine zam ve ilhak eylemek manasıdır. Bunu da Kamusu Okyanus'tan e, sizlerle paylaştım.
Kur'an kelimesi hakkında e, ulema arasındaki e, konuşulan, e, tahlil edilen manaları da sizlere aktarayım inşallah. Birincisi, Hazreti İmam-ı Şafii'ye göre başında el harfi tarifi getirilmiş olan El Kur'an, mehmuz ve müştak bir kelime olmayıp Resulullah'a nazil olan nazmı alem olarak vaz olunmuş has bir ıstılahtır. İmam-ı Eş'ari ve bir kısım e, ulemaya göre Kur'an kelimesi bir şeyi diğer bir şeye zammetmek, katmak manasına gelen karenden e, müştak olup sonra inzal olunan nazm-ı celile alem olmuştur. Bu tesmiyenin veçhi şudur ki sureler, ayetler ve harfler birbirine mukarindir, zammolunmuştur. Üçüncüsü, Ferra'ya göre Kur'an kelimesi karainden müştaktır. Çünkü ayetler birbirine karine gibi benzemektedirler. Bunun için nazil olan nazm-ı celile alem olmuştur. E, bu iki kavle göre de baştaki kavl gibi kelime mehmuz değildir. Nunu aslında vardır. Dördüncü olarak Zeccac'a göre Kur'an fulan vezninde sıfattır ki ben de bu kanaatteyim. Kur'an fulan vezninde sıfattır. Cem manasında olan kıraaden müştaktır, mehmuzdur. Hazreti Peygamber'e inzal olunan kelama Kur'an denilmiştir. Çünkü o sureleri toplamaktadır veya Kütüb-ü Salife'nin geçmiş kitapların semerelerini toplamıştır. Kur'an dediğimiz gibi fulan veznindedir. Ee, mesela sultan gibi aynı şekilde. Ee, burada e, fulan vezninin bir hususiyeti içerdiği manayla mananın en üst mertebesi, e, onunla dop dolu olması en üstün seviyesini ifade etmektedir. Mesela sultan e, saltanatın bütününü kendinde taşıyan e, manasına e, hamledildiği gibi Kur'an da e, okumanın bütün manalarını kendinde taşıyan, sürekli okunan ve okunduğuyla insanlara yol gösteren e, gibi pek çok manayı havidir. Beşincisi, Lihyani ve bir kısım e, ulemaya göre Kur'an gufran vezninde mehmuz ve e, mastardır. Mef'ulü mastarla tesmiye kabilinden makru olunan şey bununla tesmiye edilmiştir. Dünyada en çok okunan ve daima okunacak kitap olduğu için ona Kur'an denilmiştir. Bir önceki e, ifade ettiğimiz gibi e, Fulan vezninde de aynı şeyleri bir manada söylemiştik. E, Cenab-ı Hak bir dahaki fıkıh dersimizde e, beraber olmayı nasip etsin dualarımı Rabbime arz ederek hepinizi Allah'ın emnü emanına emanet ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.